Bu sorudan sonra fight var. Şov yapma Gökçe.
Etmek zorundasın. Zil çaldı.
Beni üç kelimeyle anlat.
Aşk, para, aşk, aşk.
Exos alırken şey diyorduk. Üç renk bir Barbie show.
Bir dakika üç tane.
Sevgili mi, arkadaş mı?
Ya o hayır kabul
Ben
Ya ben, ben yalnız...
etmiyorum bunu.
İlk aşkımın adı.
İlk aşkımın adı.
Şerbetli mi sütlü mü?
Hayır cevap verme.
Tipine bakıyorsun abi ilk önce.
Evet ya.
Karşı cinste ilk baktığım özellik nedir? Ay ayak abi nasıl
sen
Kedi ve ayak.
aklıma gelmedi?
kedi ayak
Hepiniz aç kalacaksınız.
Bir günlüğüne erkek olsam ilk ne yapardım? Sultan benlik.
tesadüf olamaz videoya geldi.
Evet ya böyle denk get.
Kalbi diye bir cevap yok ya. Kimse kimsenin ilk buluşuna kalbine bakmıyor. Zor bir durumda ilk kimi ararım?
Nasıl falan filan bence.
Kapağını beğenmediğin hiçbir şeyin için merak etmezsin.
Herkesin tek umudu Gökçe.
Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün en yakın arkadaşlarımla beraber birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz ona bakacağız.
Burada sorularımız var. Hepimiz teker teker çekeceğiz ve diğer kişiler o kişi hakkındaki o soruyu yanıtlayıp bilmeye çalışacak. Başlayalım. Çekelim.
O zaman ilk Elif çeksin.
Zengin olmak mı, ünlü olmak mı, faydalı olmak mı? Ünlü olursam zengin olurum. Faydalı olursam da tamam özür dilerim.
Ya Elif.
Düşündüm.
Hadi biz çıkalım Elif kendinden açar mısın?
1, 2, 3.
Kopya çektim.
Ne yazdın?
Faydalı. Adam.
Ne yazdın?
Beni tanıyor.
Ünlü.
Zengin.
Ünlü olursam zengin olurum. Faydalı bak ne sonunda.
Zengin yaz.
Hayır üçünden biri ol- olmuyor musun?
Elif'in
Üçü çıktığına göre, seçenek üç olduğuna göre üçünden biri.
E tabii canım.
Tamam.
Tamam.
E, tamam.
Faydalı yazmış.
Ama Elif de zengin olmaz. Yani zengin olmayı seçmez.
Ol.
Tamam. O zaman yazın biriniz şuraya.
Ben bildim. Şimdi ben çekiyorum. Yükselen burcum ne?
Bunu bilmiyorum.
Ben biliyorum. Üçünü de yazayım mı?
Ayıptır.
Ayı da.
Yaz. Ama dur bir dakika benimki neydi ya?
Üçünü yazacağım.
Anladım bir tane.
Tamam.
Niye üçünü yazıyorsun? Yükseleni sordu.
Üçünü de biliyorum çünkü.
Şov yapma Gökçe. Ben dur.
Haritasını çıkardı herhalde.
Bu arada yazdığım şey yanlış ya- olabilir. Gökçe'nin söylediği <laughs> doğru.
Yok artık.
O zaman 1, 2, 3.
Üçünü de yazdım. Oğlak, akrep, koç.
Nereden biliyorsunuz?
Doğru.
Akrep yükseleni yani değil mi?
Doğru.
Doğru yazmışım.
Evet.
Çünkü ben akrep burcundan nefret ediyorum.
Balık mı? Nilsu'da duygusallık var mı?
Bence çok duygusal.
Ben oğlaktan gelen bir duygusallığım var ama balıktan değil.
Yok.
Ama kesinlikle akrep.
Evet evet. Ben de S baksana.
Çok kö- çok korkunç bir kombinasyon değil mi?
Harbiden. Üç nefret ettiğim burç. Ama Nilsu'yu seviyorum.
Hayır üç çok yani ben çekiyorum. Onun üzerinden kaç kıskancım?
Bu soru böyle bir soru mu var?
Yazın.
Salladım tabii ki.
Ben de saldım.
1,
Ben de salladım.
2, 3.
2, 3.
Dokuz.
8.
8.
8 kanka.
Beş.
Sekiz.
8 ama.
Beş mi? Ben çok kıskanç bir insanım.
Bekle sıra.
Beni üç kelimeyle anlat. Evet, bu sorudan sonra fight var.
Çok var hangisini yazacağım.
Bir şey sorabilir miyim? Ben bu soruya yanıtlamasam, onaylasam sadece. Çünkü kendim için üç tane kelime seçemem.
Bence de.
Öyle yapalım bu soruyu.
Tamam
Bence tamam.
Tamam ben onaylayayım size.
öyle yapalım. Pamuk yazabilir miyim?
Benim de kankam.
Yazabilirsin.
Tamam yazdım.
Üç, iki, bir.
Bir dakika ilk önce sempatik, huysuz, düşünceli.
Bir dakika.
Evet.
Huysuza çok katılıyorum. Ama aynı zamanda sempatik olduğun için dengeliyor.
Huysuzdan kastımı anladım bence hani.
Anladım. Yok evet huysuz bir...
Bunu İpek'i tanınan
Ve
Ben huysuz bir
herkes anlar.
düşünceli.
insanım. Evet tamam teşekkür ederim. Sevgi dolu kimse kıskanç.
Bilemiyoruz.
Çok tatlısın ama ben inatçı bir insan değilim bence.
Ben
Bence inatçısın.
Hiç inatçı değilimdir.
Ben de dedim ki
Yok bilmiyorum.
yani düşünceli olduğu için inadına o kadar uzun süre durmuyor.
Bir de sevgi dolu oldu hani böyle uzatmam bir şeyleri ya.
Evet, hiç kim tutamayacağın için onu yaz.
Sen söyle.
uğraşmazsın evet.
Gökçe'ninkileri çok merak ettim.
Evet ben de gerçekten aşırı merak ediyorum.
Arkadaş canlısı, kıskanç, detaycı.
Detaycı mıyım?
Hani bir olayın üstüne çok şey düşünüyoruz.
Ha, evet evet.
Hani şunu falan hesaplamalar falan yapıyoruz.
Ama ben de 3'te 3 ben at- attım yani.
3'te 3 Elif.
Evet.
Yanlış mı?
Hayır hepinizinki çok doğru ama mesela ben kendimi şey yaparken detaycı demezdim.
Elif tek attı.
Evet doğru.
Kendime artı koyuyorum sadece.
Bir dakika dur sana artı koy.
Ben gıcık yerim.
Bize yarım artı koy.
Aynen bu soru çünkü 3 tane cevap verdim.
Yarım artı koy.
En uzun ilişkim ne kadar sürdü?
Hangisi kanka?
1, 2, 3.
Üç.
3.
Üç buçuk. Üç buçuk.
Üç kanka. O- Onu diyecek sen diyeceksin.
3 mü?
3 kanka net.
Hmm.
İki ne?
Tamam hepsi sakin ol.
Ben sanki 2 yıl gibi geldi. Zor bir durumda ilk kimi ararım? Evet arkadaşlar sizce kimi ararım?
Aramızdan mı?
Biz değiliz bu arada biliyor musun? Biz değiliz.
Biz değil miyiz?
Yani şöyle düşünün.
Değiliz.
Yolda kaldım falan ilk kimi ararım?
Biliyorum ben.
Tamam ben biliyorum. Zor duruma bak yolda kaldım.
İpek.
Çok tatlısın.
1, 2, 3.
Burak.
Burak.
Evet tamam doğru.
Ama zaten hayır şey insan zor durumlarında yakın arkadaşını aramaz zaten mesela.
Çünkü best friendler bunun için vardır. E, Erkek
Yani.
O an o an her şeyi kimle halledebilecekse onu
arkadaşını arar.
Aynen.
arar.
Kesinlikle ve bu insan Burak.
Paraya bile ihtiyacın olmuyor.
O yüzden sizi aramazsam üzülmeyin.
Peki para.
Tavsiye almak için ilk kime danışırım? İlk.
İlk bana danışmazsın çünkü korkarsın benden.
Evet. En son sana danışırım muhtemelen.
Genellikle söylemez. Evet en son ben. Yazdım.
Bu cevaba kızmayın tamam mı?
Yazdı acaba?
1, 2, 3.
Yani evet Elif'e danışırım.
Ben Gökhan yazmıştım.
Bana. Kanka Gökhan'la ilgili bana.
Hayır neden biliyor musun? Şimdi gün içinde mesela Gökhan'la daha çok iletişim kurarken mesela bir şey olsa ilk ona danışır mesela diye düşündüm. Gün içinde Elif'le mi daha çok konuşuyorsun Gökhan'la mı?
Ben e, aklıma hani bir tavsiye deyince aklıma ilişki hakkında geldi de o yüzden.
Niye hep kafalar buna
Ben genel olarak.
Sen Elif
şey?
İşte artık Elif'e de danışmıyorum çünkü o cevap vermiyor.
yazmıştın değil mi?
Hani bana
Ne zaman vermiyor?
Eskiden bana danışırdın her şeyi.
bak bana açıklaman gerekiyor. İpek çok açık bak. Bizim aramızda nasıl bir ilişki var biliyor musunuz? Ben önce Elif'e <laughs> söylerim. Elif'e söylerim.
Anladım anladım.
Elif'ten yeteri cevabı alamam. Sonra İpek'e söylerim. İpek bana döşer, döşer, döşer. Ama çok duygusal yaklaşır. En son Nisu'ya gelirim. Nisu da böyle en mantıklı şeyleri şak şak söyler. Sonra ben hepsinin ortasında bir karara <laughs> varırım.
Telefonda en çok kimle konuşurum?
Yaz.
Emin değilim ki.
Ben bil- yani bence o.
Bence de o. Ben de ta yani tahmin sonuçta. Biz çevirelim sen onayla.
Size ha ben gerçekten bir tane yazamam çünkü aslında. Çünkü normalde o yüzden.
Ya benim aklıma bir kişi geldi.
Tamam. 1, 2, 3.
Betül.
Betül.
Betül. Çünkü bizdeyken hep Betül arıyor.
Evet ve bir olay anlatıyor heyecanlı heyecanlı. Hep.
Evet Betül. Ben de Betül yazacaktım da düşündüm yine de ben.
Betül. Evet Elif yazıyor.
Bende mi?
Elif çekiyor.
Çek Yaz kızım.
Karşı cinste ilk baktığım özellik nedir? Duygusal yaklaşım.
Duygusal yaklaşalım.
Okey.
Tamam.
Kaldırın bakayım.
Herkes biliyor.
1, 2, 3.
İlgi göstermesi.
Evet.
Ama dibine kadar ilgi. Böyle sonsuz bir ilgi.
Aynen. Ölüne, ö- ölünceye kadar böyle.
7-24 bir ilgi.
İşini gücünü bırakacak böyle. Bununla ilgilenecek.
Ben de
Sadece Elif.
Sen ne yazdın?
Buluyorsun onları.
ama ben kalbi yazmıştım ama haklısınız yani o yüzden bir şey diyemem.
Kalbi.
Kalbi.
Yani iyi kalpli olması demek istemiştim.
Oy.
Kalbi diye bir cevap yok ya. Kimse kimsenin ilk buluşuna kalbine bakmıyor. <laughs> Biraz uyanın ya şu şeyden. Tipine bakıyorsun abi ilk önce.
Evet ya.
Ne bileyim ya, konuşması falan filan bence.
Bak kapağını kapağını beğenmediğin hiçbir şeyin için merak etmezsin.
Ama bu yanlış bir şey.
Ben yanlış bir şey ama öyle. Çünkü ilk
Aynen.
İlgini
Ben öyle
tanıştığında tipini
çek.
olmuyorum bu arada.
görüyorsun.
Mesela kimi görüyorsun ki?
Yani ben direkt hani bu ilk
Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Kanka önce görüyorsun sonra konuşuyorsun.
görüşte bir şey. Evet.
Görmediğin biriyle de yani beğenmediğin biriyle konuşmazsın.
Tamam da mesela aynı ortama girdim ben o insanla anladın mı?
Ama değişiyor.
Görüntüsünü beğenmedim ama konuştum hoşuma gitti.
Şimdi tamam ama o sonradan tanıdığın için.
Olabilir böyle şeyler yani.
Önce ne yapıyorsun? Tipe bakıyorsun. Önce tipe bakarak yargılıyorsun. Daha sonra konuşuyorsun. Daha sonra tanıyorsun o insanı.
Ya değişkenlik gösterebilecek bir durum bence.
Evet.
Ben bunu değişken <laughs> göstereceğini çok düşünmüyorum. Ben enerjiye inanıyorum gerçekten. O ortama girdiğin anda biriyle enerjini zaten tutuyor. Tipi ya da şeyi önemli değil.
Aynen öyle.
Enerjiyle alakalı. Evet ben çekiyorum.
Aynen.
Evet.
Bilir kişi gibi konuştum.
Nasıl değişti yani?
Kendimde değiştirmek istediğim özelliğim ne? Fiziksel değil. Çünkü kendimi seviyorum. Fiziksel değil. Huy olarak.
Tamam.
Huy olarak olsun. 1, 2, 3.
İnatçı.
Sabırsızlıkla inatçı dedim.
Ay sabırsızlıktı.
Sabırsız, sabırsızlığım yazdım.
Evet.
Çünkü hiçbir şey bekleyemiyorum. Ve bu beni aşırı sinirimi bozuyor.
Doğru unuttum. Özür dilerim.
Benim de seninle değiştirmek istediğim bir özellik olduğu için biraz bunu yazdım.
Evet.
Para mı aşk mı? Burada herkesin ne diyeceğini biliyorum bu arada bu soruya.
1, 2, 3.
Boşuna kağıt israf et.
Aşk tabii ki. Ölüme kadar. Aşk, para, aşk, aşk.
Hepiniz aç kalacaksınız. <laughs> Aşk karın doyurmaz. Pek çekiyor.
Parayı bulursun her zaman. Aşkı bulamazsın. Şey.
Parayı bulduğun kişiye aşık olursun. Hadi bakalım.
En garip fobim nedir?
Ben onu yazmayacağım.
Çünkü o değil bence. Ne düşündüğünüzü biliyorum.
Hadi bakalım. Elif tutturacak mı o zaman?
Ya bunu görünce çığlık atıyorsun o yüzden.
Bunu görünce de çığlık atıyor.
Niye görüşçülük atıyorum?
Aklı gidiyor hatta.
Dur bakayım garip düşüneceğim. Garip fobisi.
Evet garip düşünün.
Ya.
Dur o zaman bunu yazmayayım ben
Ha.
Üç tane yazdım. Üçünden de çok eminim.
Çok merak ettim. Yine
Kendi
Şey diyormuşum.
onaylasam
Onayla onayla.
Okuldan gelince evde yemek olmaması.
onaylayayım.
Doğru değil mi?
Elif'in ne dediğini duydunuz mu?
Ne?
Ben okuldan eve dönünce evde yemek olmaz.
Doğru.
Çok doğru bu arada.
Nasıl hatır? Ay çok tatlısın ya. Çok garip bir insan olduğum için hepsi doğru olabilir.
Aynen.
Bir, iki, üç.
O ne?
Ben incini yazdım.
İncin.
Ay ayak abi nasıl aklıma
Kedi ve ayak.
Kedi ayak ses gıcırtısı
gelmedi?
Sen nasıl mı?
sesi.
Yani.
Helal. En sevdiğim tatlı.
Ya bir şey diyeceğim ben bunu şu an hatırlamıyorum.
Bunu konuştuk.
Tamam. Çünkü zaten
Şerbetli mi sütlü mü?
Hayır cevap verme. Bilmelisiniz bence. Gökçe bilirsin.
herkesin tek umudu Gökçe.
Çok sevdiğim.
Çok basit.
Şaka
Cidden mi?
Evet.
yapıyorsun.
Ve Elif ne derse der- desin cevabını kabul etmeyeceğim. Çünkü bu.
Hayır. Etmek zorundasın. Zil çaldı.
Evet.
İpek sana kargo buraya geldi.
Sürpriz! <laughs> Kargo benim değil Nilsu'nun.
İpek yazıyor.
Ne?
Tesadüf olamaz videoya geldi.
Evet ya böyle denk getiremezdik.
Doğum günü hediyem mi?
Evet. Aç.
Açsana.
Ay çok heyecanlandım.
Umarım beğenirsin.
Tanıdığımız en azimli, hayallerinin peşinden koşan en güzel kızına her taktığında bizi hatırlayacağı en güzel zaman. Ya ağlayacağım şimdi. En güzel zamanlarında bizi yanında hissedeceği ufak bir hediye. İyi ki doğdun, seni seviyoruz. İpek Gökçe Elif. Ya! Sevgili canımız. Yalnız bir şey değil mi? Mükemmel.
Beğendin mi?
Bakayım nasıl yapmışım.
Aşık oldum.
Bayağı güzel. Elim titriyor çok heyecanlandım.
Çok güzel.
Ne yazıyor?
Üç Ranch barbekü.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Aşkım iyi ki doğmuşsun.
Ters taktı ama.
Düz taktım.
Yok yok düz taktım.
Ha evet.
Oh, cuk oldu. Az önce zaten kendime bakarken diyordum ki kolyem yok.
Ya.
Ya.
Çok teşekkür çıkarmayacağım bunu asla. Ama kararırız. Duşta takacağım.
Evet duşta falan çık.
Ya yiyeceğim sizi. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Güle güle tak hep bizi hatırla.
Ya. Evet her zaman takacağım.
Şimdi benim tatlıma cevap ver.
Üç Ranch barbekü açıklaması yapalım.
Ha aynen.
Evet 3 Ranch bir barbekü bizim biz zamanında lise dönemimizde her okul çıkışı burger'a gittiğimiz için e, bunlar ranch sosu seviyorlar. Ben barbekü sosu seviyorum.
Ya egzoz alırken şey diyorduk. Üç range bir barbekü alabilir miyiz falan.
Ben üç renk farkı.
Private hesabımız 3 ranch bir barbekü olduğu için.
Lisedeki tek sorunumuz.
Çok da anlamlı bir şey değil aslında.
Aynen
Evet çok da
Ama
ama
anlamlı değil.
Tatlı.
tatlı.
ama lisede herkes bizi yani üç range bir barbekü diye biliyordu.
Ama güzel hatırlatıyor.
Evet.
Evet.
Herkes tahmin etmeye çalışıyor. İşte boyuna göre mi? Gözlüklü o yüzden mi?
Niye buna kafa yormuş millet onu da anlamadım.
Aynen. Tek derdiniz bu mu yani?
Evet şu an basın açıklaması Barbekü Nilsu.
Evet barbekü benim. Çünkü o zaman ranch sevmiyordum. Evet.
Hadi cevap verin artık tatlı. En sevdiğim tatlı.
Dur ben de yazayım. Şerbetli değil değil mi?
O kadar attım ki.
Şerbetli mi şerbetli değil mi?
Söylemeyeceğim.
Şöyle aklımda hep Elif çikolata sevmiyor. Sadece bu kalmış.
Bak Tatlı da sevmiyorum ama
Ya, Ce-
sen yanlış biliyorsun bu arada. O değil. Bunu da kabul etmeyeceğim.
Hadi tam açıklayalım.
Açıklayın.
Bir, iki, üç. Kanka dondurma aldım.
Ha ağzıma sürmem bunu biliyorsunuz.
Muzlu her şey, waffle, baklava.
Hiçbiri.
Gökçe sen yani şey almış hani.
Hayır, künefe.
Yazayım hangisi? Künefe.
Künefe.
Ha.
Yalan.
Yok yazmışım.
Sen sen tatlı sevmezsin.
Künefe seviyorum. En sevdiğim tatlıdır.
Bir dondurma.
Sevmezsin.
Peki bir şey söyleyeyim mi? Herkes şimdi o korkunç günü hatırlasın. Dondurma ağzıma sürmem dedi. Ben mide spazmı geçirirken bizi dondurma yemek için Çengelköy'e kadar yürüttün.
Evet, dondurma değil. Bu arada çöpe atmıştım ben onu benimkinde.
Ben çöpe...
Niye gittik o zaman?
Ve dondurma ağzıma sürmem diyor.
Ben ama benim dondurma sevmediğimi bilmiyor musunuz?
Kanka dondurma yani evde açtığımızda yiyorsun.
Bir önceki videoda da bile diyorum dondurma da sevmem. Künefe benim en sevdiğim tatlı künefe.
Garip bir kız.
Bunu bu arada ailem falan, sevgilim falan bilir yani.
Ne zaman birlikte künefe yedik? 6 yıldır arkadaşız.
Evet bu arada.
Ne zaman künefe yedik birlikte?
Sürekli Edirne'deyken künefe storyleri atıyorum hatırlayın.
Edirne'de edinmişsin bu alışkanlığı.
Hayır burada da çengelim mesela kuzenim falan herkes bilir bunu bir tek siz bilmiyorsunuz.
Kimi çekiyor sen?
Sevgili mi arkadaş mı?
İyi ki bu soru sana geldi.
İyi ki bana geldi.
Bir, iki, üç.
Yandım.
Arkadaş.
Arkadaş tabii ki de.
Böyle bir soru yok arkadaşlar.
Sonuç olarak şöyle insanlar da var. Ar- Sevgili yaptığı zaman arkadaşlarıyla hiç konuşmayan, etmeyen. Arka yani
O nasıl arkadaş, arkadaşlıkları olmasına bağlı.
Takipten çıkma.
Böyle bir soru var olmamalı bile anlamında.
Evet, herkesin yeri ayrı.
Anladın mı?
evet.
Tercih tercih haline getirilmemeli
İlk bu soru böylelerine sorulmalı. Evet, herkesin yeri ayrı.
diye düşündüm.
Hayır, şöyle yorumlayabiliriz o zaman. Sevgilimin olmasına mı daha çok önem veririm, arkadaşımın olmasına mı?
Ha tabii ki arkadaşım.
Ya tamam.
Arkadaş. Yani sevgili değil.
Arkadaşa daha ihtiyaç duyuyoruz sonuçta hepimiz.
Evet, bence öyle.
Bence çok farklı bir soru oldu o zaman.
Evet şimdi çok duruma göre.
Diyorsunuz ki sevgili mi, arkadaş mı diyorsunuz? Ben bunu direkt bir olayda hangisini seçerim diye düşündüm.
Ben de öyle algıladım.
Onda da ben arkadaşımı seçerim.
Tamam, o yüzden sana cevap verdik işte geçelim.
Tamam. Tamam. Ha, iyi ki sana çıkmış o zaman bu soru.
Bence de. <laughs> Aynen. Gökçe'de.
Çekiyorum. Hoşlandığım kişinin karşısında utanırım, emin dururum.
Bir, iki, üç.
Emin?
Utanır.
Utanır.
Öyle demek ki.
Öyle. Sonra
Evet,
Sen emin
emin olsan
utanırım.
duruyorsun ama utancından öyle davrandığın çok belli oluyor senin.
aynen.
Anladın mı? Hareketlerinden belli oluyor.
Of ya. Umarım bunu sen anlıyorsun. Beni çok tanıdığın için.
İpek çekiyor. Hapşıracağım.
Direkt ilk elime geleni al. En
Çok teşekkür
iyi yaşa.
Hep beraber.
En sevdiğim dizi. Bilemeyeceksin.
Belki biz görüşmediğimiz zaman izledi kimseye söylemedi bil.
Ama ben bunu izler, izlediğim, izlerken çok yaygara kopardım.
Anladın mı?
Elif niye cevap bulamıyorsun?
Neyse ben yine pas geçiyorum onu.
Tamam.
Alınacağım abi.
Bir, iki, üç. Game of Thrones.
Evet.
Bir şey
Doğru
Doğru yazmışsın.
söyleyeceğim.
yazacaktım biliyorum. Allah çarpsın yazacaktım ya.
Yazsaydın o zaman.
Yazsaydın.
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 Ama onu izlediğini bilmiyordum.
Onu yazacaktım izlediğini bilmiyordum diyor.
Ya aklıma ilk oydu hani herkesin çok sevdiğim dizi ya.
Bir günlüğüne erkek olsam ilk ne yapardım? Sultan benlik.
Şey yazıyorum.
O kadar çok cevabım var ki ama sadece bir tane yazayım. Bunu çok istiyorum.
Elif kesin böyle altın kurşun şeyler yapar. Yansın.
Çevirin.
Ağaca işemek.
Ne kadar salaksınız.
Ağaca yaşamak. Ben boş takılmak dedim.
Ayakta işerdim.
Hayır bak senin dışarıdayken çok çişin geliyor. O yüzden o yüzden ağaca işersin.
Evet o yüzden ayakta işerim. Ayak, ağacı ayakta işiyor.
Ayakta yaşamayı deneyimlemek istemiş.
E, doğru bence benimki.
Aslında Gökçe'ninki doğru bu arada yani.
Ağaca oturup işemiyoruz. Ayakta işiyoruz.
İğrençsiniz.
Az kalmış.
Sıra bende. Son.
Son tur. 3 bitiyor.
Ekslerimi sayamıyorum.
Gökçe kazanmıştır bence zaten.
Bence de.
En çok görmek istediğim ülke bak bunu bilemeyebilirsiniz işte.
Evet.
Oraya da gittin yani.
Şimdi çok sevdiğim bir yemekten yola çıkın.
Ha tamam.
Bibim Guksu.
Hayır ya. Kore'ye gittim kaç kere. Kore değil.
Bibim Guksu muydu?
Bunu bile bilmem bile Elif var ya helal olsun.
Kore değil.
Tek seferde söyledi yemeğin adını.
Evet.
Evet.
Şey de bir bir bir.
Ya Çok yakından bir yerden gideyim.
Bibimbap, bibimbap.
Kore'ye yakın.
Ya o hayır kabul
Ben ben
Ya ben, ben yalnız
etmiyorum ya.
biliyordum.
tam yakın bir yer. Doğru mu bilmiyorum.
Hayır ya kabul et ben direkt yazdım abi. Kabul
Tamam sana
Ben de direkt ye- sevdiği
etmiyorum.
sana
İki
Hayır.
Hayır,
fazladan artı vereceğim.
artı
nereden bileyim Kore'nin yanındaki ülkeleri?
Hayır sevdiği yemeği de yazabilirim.
Ben direkt doğru mu yazdım? Kanka bir şey yazmadım daha dur. Açın.
Geldi mi?
Bir, iki, üç.
Sushi.
Japonya.
Kabul etmiyorum.
Japonya.
Çin yazdı.
Çin yazıyordum, Çin'de kaldım.
Yakın yer dedi. Sevdiği yemeği söyledi.
Bak, video izle.
Tamam beni en iyi sen tanıyorsun.
Ay, yakın dedim mi anlamadım yalnız.
İkincisi.
Ben ondan bak şimdi video tekrar izler bakarsın yakın bir yerlerden gideyim dedim. Çok yakından bir yerden gideyim.
Bibimbap.
Kore zaten en sevdiğim yemekten çıkarmanız lazım bunu.
Evet.
Hani ben her story'me sushi şeyi atıyorum.
Sen de bildin mi?
O yüzden Çin yazdım.
Aferin.
Yanlışsın sen.
Yanlışım tabii.
Tamam.
Japonya yazmadın mı?
Hayır Çin yazmışım ya.
Çin ya. Ben de Çin yazıyorum. Ben çekikten...
Sushi Japonya hani.
Bu arada ben yemekten falan değil, çekik insanlardan dolayı.
Evet. Tamam İpek'e fazladan artı vereceğim.
Ya.
Hayır be saçmalama. Ama
Tamam İpek'e bir de yarım artı.
İpe'ye bir de kalp koy. Dış görünüş mü, iç güzellik mi?
Bu soru iyi ki İpek'e gelmedi.
Bu ne demek ya?
neden?
Dış görünüş mü, iç güzellik mi? Ne hani? Ne?
Bir insanın önce dışına mı bakarsın, içine mi bakarsın?
Ha, tabii ki. Tabii ki.
Bence Gökçe
Bir, iki, üç.
Tabii ki önce dışa tabii ki.
Dış.
iç.
Ay şimdi böyle ilk görünüşte demeseydiniz kesin Gökçe şimdi pamukluk yapıp iç değil.
Dış tabii ki.
İç tabii ki
Hayır.
Hayır.
yapacaktı.
Bence direkt dış diyecekti.
Benim moralim bozuldu.
Önce içe nasıl bakayım?
Dadam en son kağıt.
Kendi kendime ne çıkacak çok merak ediyorum.
İlk aşkımın adı.
İlk aşkımın adı.
Çok iyi.
Çocuğun adını unuttum ya.
İkiniz de bilemeyeceksiniz. O değil çünkü.
Değiştiriyorsun kafana göre çünkü.
Kafama göre değiştirmiyorum.
Bu.
Değiştiriyorsun.
Kusura bakma ama bu.
Bu sen kabul et, ister etme.
Hayır ben eksi attıracağım size şimdi.
Çocuğun adını unuttum kanka. Yemin ediyorum biliyorum ama çocuğun yani o değil ben.
Tamam ben senin kime hatırlamaya çalıştığını biliyorum. O değil.
Ha o zaman başka bir isim. Yok.
Tamam mı?
Hı hı.
Hayır bu değil diyor ya bu değilse ne olabilir acaba diye düşündüm.
Aynen ha- ama sen sürekli ilk aşkım bu, ilk aşkım bu diye hep konuşurdun anladın mı?
Evet.
Ben ne bileyim senin 3
Sonra düşünüp taşınmış.
Hayır hayır.
yaşında kime aşık olduğunu.
Hayır bunu da anlatırım ya.
Hayır anlatmasın başka.
Video falan attım geçen İposi'den. Ya hadi tamam.
Çocuğun adını unuttum ama vallahi biliyorum ya.
1, 2, 3.
Serdar.
Anaokulundaki. Bak ben
Alkım.
Alkım kim ya? Ben hayatımda
ben içeride dedim bunu.
Aa!
Alkım mı dedin?
Anaokulundaki.
Evet anaokulu benim ilk aşkım o.
Evet.
Ger o bu arada gerçekten o ilk aşkım.
ben ilk defa duyuyorum bu çocuğu.
Bebeklikten bahsediyor bu arada.
Evet anaokulundaki çocuğun adı neydi?
Anaokulu. Ama Alkım işte.
Dalga mı geçiyor?
Ben onda anaokulundaki bakın.
Anaokulundasın. Aşktan ne anlıyorsun ya?
Bak, ha, bak ben biliyorum ya. Bak ben biliyorum anaokulundaki o çocuk işte. Ama sonuçta bilmiş olmuyor muyum? Anaokulundaki çocuk aşkı, ilk aşkı.
İpek ama bir şey diyeceğim. İlk defa duydum ben bu çocuğu. Ben hiçbir zaman hiçbir zaman
Ben ilk defa duymadım.
Ben duydum.
Anaokulundaki çocuk.
Onu o ilk defa duymamışsa sen ilk defa
anlatmadım bunu.
Ben duydum ama kabul etmiyorum yani.
duyuyorsun.
Hani eski ya ne bileyim çok bahsetmedin yani.
Ben de kabul etmiyorum bunu.
Bir kere Alkım işte Alkımlara giderdik falan diye anlattın sadece.
Anaokulu.
Kanka ben hep İpek'in ilk aşkı anaokulunda diye biliyorum.
Hani annenlerle Alkımlara giderdiniz. O anılarını da anlatsın.
<laughs> Duramıyorum yani.
Ben mesela şöyle benim de o zaman ilk aşkım anaokulunda Berat diye bir çocuktu ama ben size hiç anlatmadım yani. Çünkü ama anaokulu ilk aşk sayılır
İşte ama onun anlattığı bir insandı bu çocuk. Mesela benim ilk aşkım da o.
Şimdi öyle bir anlatıyor ki sanki saatlerce ben bunu anlatmışım. Yani ne?
İşte anlatmadın onu diyorum.
Hayır.
Neyse tamam eksi yani.
Ya bunu niye anlatayım?
Bence ben artıyım İpek.
Tamam Elif artı olsun.
Ya bu arada zaten ilk aşk derken e, tatlı hani anaokulu, ilk beğendiğim çocuk bu yani.
Aynen ilk aşkım. Ne zaten öyle olması gerekiyor.
Hani ne yapacağım anlatmadım. Bana oyuncak almıştı. <laughs> Benimle sulu boyasını paylaşmıştı mı diyeceğim.
O zaman Elif artı koyup bize eksi koyuyorum.
Evet.
Evet şimdi hemen bir puan hesaplaması bitti.
Bitti mi?
Ben kazandım.
Nasıl Elif kazandı ya?
Elif mi kazandı?
Bir dakika sayabilir miyiz?
Dalga mı geçiyorsun?
Kanka bildim. Seni bildim. Onu bildim. Son ikide geçtim sizi.
Son 3 tur 3 sorudur cevap vermiyorsun.
Son iki soruyu bildim. Farkında mısınız?
E tamam.
Tamam. Sizle beraber
Ondan öncekileri bilemedin.
Tamam neyse.
gidiyormuşum demek ki. Abi ben böyle insanlar görmedim ya.
Böyle insanlar. Neyiz biz?
Elif hile yapmamış ve kazanmış. <laughs> Kendi tutuyordu çünkü şeyi. Evet bize en iyi Elif tanıyormuş.
Tanımıyor. Ya sallaya sallaya kazandın yani.
Bildi.
Bu arada ben seni çok iyi tanıdığımı düşünüyorum. Net bu konuda.
Nesi?
Evet.
Seni de gayet iyi tanıyorum.
Hiçbirini bilmedin.
Nisu'nun o kadar çok hani sor, gelen sorular hani şey değildi.
Hani soruyla alakalı anladın mı?
Evet soruyla da alakalı biraz.
Evet doğru. O zaman beni çok iyi tanıyamadıkları için bir sonraki videoda bakalım beni ne kadar iyi tanıyorsunuz. Öyle bir challenge yaparız. Bugünlük videomuz bu kadar. Biz çok eğlendik çekerken. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz.
Şimdi fight.
Evet şimdi fight. Ee, ayrıca benim bir fikrim var. Bence biz dördümüz de çok farklı bir karakter olduğumuz için e, videonun altına e, sizin kendi sorunlarınız ya da sorularınızı bırakın. Biz onun üzerinden sizin neler yaşadığınızı işte e, farklı karakterler olarak cevap verelim. İşte aşk hayatınız olabilir, aile hayatınız olabilir.
Mantıklı.
Ben buna çok eminim ki herkes farklı e, bir açıdan bakacak.
Yüzde yüz.
O yüzden e, sizin de bu şekilde sorularınız olursa lütfen yorumlara bırakın ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Hepimizin e, sosyal medya hesaplarını aşağıya bırakacağım. Bizleri oradan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.